Merhabalar. Üçgen ve dörtgenlerin iç açılarının toplamı ile ilgili bölümdeyiz. Ünitenin son konusu. Sayfa 184'teki alıştırmaları çözeceğiz. Bizim için iki tane kural vardı üçgen ve dörtgende. Üçgenin iç açılarının toplamı 180, dörtgenin iç açılarının toplamı 360 derecedir diye ezberlersek bundan sonrası rahat olacak. Aşağıdaki üçgen ve dörtgenlerde ölçüleri verilmeyen açıların kaçar derece olduğunu ölçme yapmadan bulunuz diyor. Yani ölçerek bulabiliyorsunuz zaten, ölçme yapmadan dediği için kuralı uygulayacağız. İlk ABC üçgenimize baktığımız zaman üçgenin iç açılarının toplamı 180'de. O zaman ben 90 ile 32'yi toplayıp 180'den çıkarırsam C açısının ölçüsünü bulabilirim. Bütün üçgenlerde bu taktiği uygulayacağız biz. Topladığım zaman 122 yaptım. Üçgenin iç açılarının toplamı 180 olduğu için 180'den de 22'yi çıkardığım zaman geriye 58 kalıyor. O zaman C açısının ölçüsü 58 dereceymiş. Aynısını DEF'de yapacağım. 53 ile 82'yi toplayıp 180'den çıkaracağım. Çıkardığım zaman D açısının ölçüsünü bulmuş olacağım. Topladım 135 yaptı. 180'den de 135'i çıkardığım zaman geriye 45 kalıyor D açısının ölçüsü. KLM üçgenine bakalım. Yine aynı taktik. Üçgenin iç açıları toplamından 124, 23 daha 147 yapıyor. 180'den de 147'yi çıkarırsam geriye 33 derece kalıyor K açısının ölçüsü. Geçelim aşağıya. Biraz bekleyip yazanlar varsa, kontrol edenler varsa onları bekleyeceğim birkaç saniye. Geçtim. Dörtgenler. Dörtgenlerde de iç açıların toplamı 360 dereceydi. Ancak şimdi burada bir güzel özellik var. Bize verilen ABCD dörtgeni bir paralel kenar. Paralel kenarda karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşit demiştik özellik konusunda. Bakın buralar 60 derece olduğu için buradaki ölçüler de 120 derece olacaktır. B açısının ölçüsü 120 derecedir diye ezberden direkt söyleyebilirsiniz. İsterseniz kontrol edin. D, C, A, B açılarının ölçülerinin hepsini toplayın. 360 derece çıkacak. İkinci şekle bakalım. H, E, F, G dörtgeni. Bakın burada 90, 90, 90 vermiş. Bize H'yi soruyor. Bu bir dikdörtgen. Dikdörtgende neydi? Bütün açılar dik açıydı. O zaman H açısının ölçüsü de 90 derece olacaktır.
90'la 4 tane 90'da topladığınız zaman yine 360 dereceyi size verecek. Aşağı gelelim. Bu bir yamuk. Yamukta bir özellik yoktu. Onun için bunların verilen açılarını toplayacağım. Ardından da ben bunu kaç tane? 11, 12, 13, 235. Dörtgenin iç açılarının toplamı 360'tı. O zaman ben bunu 360'tan çıkaracağım. Çıkardığım zamanda da geriye 125 derece kalıyor T açısının ölçüsü. TSRP'ye baktığım zaman bu bir kare. Karenin bütün açıları birbirine eşitti. Yani 90 derece. Diğerine baktığım zaman bu bir eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgende karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşitti. O zaman H açısı da 68 derece olacak. Gelelim son kısma. Son kısımda bize bir üçgen verilmiş. Üçgenin iç açılarının toplamı 180 dereceydi. O zaman verilenleri toplayıp 8 yapıyor. 180 dereceden çıkaracağım. 180'den de 80'i çıkardığım zaman geriye 100 derece kalır. O zaman R açısının ölçüsü 100 dereceymiş. Buraya baktığım zaman bu bir dik üçgen. Şimdi sanki burada açı yokmuş gibi görünüyor ama halbuki zaten biz bunu öğrendik. Diklik sembolü olduğu için T açısının ölçüsü 90 derecedir. O zaman 90 ile 37'yi toplayıp aynı şekilde ne yapacağız biz? 180'den <coughs> çıkaracağız. Çıkardığım zaman geriye 53 derece kalıyor ve son olarak bir yamuk şekli verilmiş. Yamuğun iç açıları, yani dörtgenin iç açılarının toplamı 360 dereceydi. O zaman ben bu 3 açının toplamını bulacağım ve bunu 360 dereceden çıkaracağım. Topladığım zaman 328 yaptı. 360'tan da 328'i çıkardığım zaman 32 buluyorum. O zaman N açısının ölçüsü de 32 derece yapar. Bu kadar. Zaten bu kısımda iki türlü şeklimiz var. Üçgen ve dörtgen. Üçgenin iç açılarının toplamı 180, dörtgenin iç açılarının toplamı da 360 derece. Evet, dördüncü üniteyi bitirdik. Bir dahaki videoda ben size dördüncü ünite değerlendirme sorularını çözeceğim. Bunun videolarını kaç sayfaymış bu? 6 sayfa. 3-3 ayıracağım. Yani 3 sayfa 3 sayfa şeklinde yapacağım. 3 sayfa 3 sayfa çözerek yayına katacağım diğer sayfaları. Şimdilik bu kadar. Kaçı çözdük? Sayfa, tek sayfa çözdük. Sadece 184'ü çözmüş olduk.